Değerli takipçilerim, bugün Kemerburgaz kent ormanına geldik. Ee, şimdi göleti gezeceğiz. Araçları şu şekilde buraya bırakıyorsunuz. Bu şekilde bundan sonrasını böyle yürüyerek tabelalardan gölet kısmını e, bakarak takip ederek geliyorsunuz. Çünkü çok büyük bir yer. Gölet tabelasını takip ederek geliyorsunuz. Şimdi bu şekilde yürüyerek aşağı doğru devam edeceğiz. Evet, aşağı doğru indik, gördüğünüz gibi hem bu tarafta hem bu tarafta inerken bu şekilde gölü görüyorsunuz. Manzara çok güzel. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Manzara gerçekten çok güzel.
Çıkamam diyor yokuşu geri.
Evet, kent ormanının planı. Şu anda biz buradayız. Gördüğünüz gibi şu an buradayız. Şu an bütün etapları açık buraların.
Tamam, gel gel gel. Gel. Aras bu tarafa.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Buraya araçla giriş yasak ama biraz önce gösterdiğim yerde araçlarınızı bırakarak bu şekilde göle kadar inebiliyorsunuz. Gölün tabi bu tarafı da var. Çok büyük bir yer gerçekten. Masalar da var. Buralarda gördüğünüz gibi. Göl eşliğinde bu şekilde. Gölün öbür tarafına da araçlarla şey yaparsanız öbür tarafta da aynı şekilde ulaşabiliyorsunuz. Evet. Bu şekilde.
Gerçekten çok büyük ve çok güzel bir yer. Çocuklarınızla gelmenizi tavsiye ederim. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.